Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte merhaba.
Merhaba. Ben de buradayım. Arkadaşlar bugün sizlere sürprizli bir videomuz olacak.
Evet.
Bugün ben yüzümü göstereceğim. Evet.
Arkadaşlar burada önümde bayağı acı şeyler var.
Evet. Şu an kağıttan ne çıkarsa yeme videosu çekiyoruz. Çok fena şeyler var. Hadi gösterelim hemen. Pul biber.
Jelibon.
Jelibon. Koka, kak, neydi? Kolalı jelibon. Sarımsak. Coco Pops. Bunun adı neydi? Ozmo. Ozmo böyle şey. Çikolata topçukları mı ne işte.
De.
Domates arkadaşlar. Ve burada da sularımız var.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar artık benim yüzümü görmüş oldunuz. Ben Nehir. Benim de kanalım vardı arkadaşlar ama kim yaptı, ne oldu, YouTube mu kabul etmedi kanalımı yoksa biriniz mi, bir, birisi mi çaldı onu hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Benim adım Niş. Benim adım Niş.
Neyse o zaman başlayalım. İlk kim başlıyor? Taş kağıt makas yapalım. Bu arada kaç tane kağıdımız var? Ha şurada da var.
Bilmiyorum.
Şurada olanlar da var. Kaç tane yiyeceğimiz var arkadaşlar?
Taş, kağıt, makas.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört.
Hayır, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Ka- kağıtlarımız nerede arkadaşlar? Biriniz atmış. Arkadaşlar yere düşmüş. Yuh ya.
Bir tanesi yerde, diğeri
İki tanesi yerde arkadaşlar. Evet ilk kim başlasın? Taş kağıt makas yapalım.
ben. Taş, kağıt, ben.
Taş kağıt makas. Derin başlıyor. Hayır ben başlıyorum. Kaybeden başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hayır mı? Sonra, sonra bu sana.
Gelmesin şunları arkadaşlar, hiç istemiyorum. Şunu çaktım. Ne geliyor? Ne geldi? Zeynep! Yes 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 yes.
Ama ben de yiyorum.
Al bakalım sen de yiyebilirsin. Seç. Hayır sen yiyemezsin. Sen kaybettin hakkını.
Hayır ya, ben şöyle Nil'e eline vereceğim. Arkadaşlar ben yemem. Hadi arkadaşlar onu şimdi yine buraya koyalım.
Hayır koyulmuyor.
Ta. Jelibon.
Yok hayır bir şey. Hadi sıra sende.
Arkadaşlar bu arada ses okuyacak. Ben okumayı bilmiyorum.
Sarımsak.
Kötü bir şey değil ki ya.
Yiyeceksin onu. At onu ağzına, dur peçete getireyim. At onu ağzına dedim sana. Sarımsak koktu her yer.
İstemiyorum.
Tam çöpe atalım şunu.
Ya Derin ya. Arkadaşlar Derin bir kendine gelsin. De sonra arkadaşlar Derin'in ağzı cayır cayır yanıyor şu an ve midesi bulandı, kusacak neredeyse.
Arkadaşlar öyle.
Evet, şimdi devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Hayır, sarımsağı sen yanına al, bu sana çıktı. <laughs>
Ni arkadaşlar biz mide taş kağıt.
Ben çekiyorum. Hayır, ben çekiyorum şu an.
Ta.
Şunu aldım ama. Coco Pops!
Hepsini yemeyeceksin ben.
Hmm, evet.
Ben ya çok şanssızım arkadaşlar.
Şans benden yana. <laughs> Bunu da yanıma alıyorum. Yemezsin canım. Evet, sıra sende.
Tamam. Hmm, güzel.
Derin.
Bu ne? Domates. Ne oldu? Domates mi?
<laughs>
Ne domates mi?
Derin ya.
Domates mi?
Hayır.
Bu mu?
Bir dakika, bir daha bakacağım. Osman. Ben de.
Hayır.
Ben de şeyden var.
Ben de ceza yiyeceğim. Bana acı ki.
Hmm.
Pul biber ve domates kaldı.
Videodan sonra kesinlikle ben de yiyeceğim ondan arkadaşlar. Kesinlikle. Al bakalım. Sıra bende. Arkadaşlar inşallah domates çıkar. Domates bundan iyidir yani. Acı biber. Acı biber çıktı. Sana da artık domates yani. Al bakalım.
Kurtuldum.
Ay.
Oh be, kurtuldum. Yusuf, Yusuf. Arkadaşlar kurtuldum. Dış sesin ağzı fena yanıyor.
Arkadaşlar benim
Arkadaşlar sen.
yanıyor, yanıyor. Arkadaşlar dilimin kızardı.
O beğendi tabii.
Jelibonlar da bitmiş.
E biz de şanslıyız.
Tatlı bir şey var, tatlı.
Hmm.
Ah!
Hmm. Ağzını doldursun bak.
Asla yemem ben bile.
Arkadaşlar kötü bir seçenek yaptı.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Hmm.
Bitireceğim bunu.
Al bu da senin domatesin olsun. Domatesin gelir ağzına bak ye.
Yanıyorum. Ya arkadaşlar.
Ya at şunu ağzına ye. Ye şunu bak, soğuk bu. Arkadaşlar anlayamadım ya. O kadar acı mıydı ne?
Tatlı bir şey ver, tatlı.
Aa bak bu tatlı.
Hayır. Tatlı.
Al. Ye şunu.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Challenge yapıyoruz da Nehir, Nehir'e acı biber çıktı. Acısı, ağzında acısı gitmiyor.
Ay tamam tamam yapmayın. Öyle şeyler yapmayın. Anne nerededir?
Arkadaşlar benim geldi çok
Anneanne bana da sarımsak çıktı. O kadar acıydı ki.
Acıdır yapmayın. Anne nerede?
Markette.
Ha? Markette. Ah tamam öyleler yapmayın bir daha tamam mı? Tamam mı?
Arkadaşlar ben
Anneanne challenge çekiyoruz. Challenge.
Yok yapmayın yapmayın anneanneciğim.
bittim. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ha video çekiyorsunuz.
Hoşça.